Arkadaşlar merhaba. Bugün on iki Mart Çarşamba. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar dün yaklaşık yüz elli şirket finansallarını açıkladı. Sizlerle iki video halinde bu finansalları paylaştım. Videolar şunlar arkadaşlar. Bir de şu son videoda, yani bugün paylaştığım videoda Hektaş'ın detaylı olarak bilançosunu paylaşmıştım. Bu videoda da üç şirketi paylaşacağım. Rekor kar açıklayan, güzel bilanço açıklayan üç şirketi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir de dün bayağı bir şirket finansallarını açıkladığı için kurumların bugün paylaşmış olduğu hedef fiyatlar var. Yine bayağı bir hedef fiyat paylaşıldı. Hepsini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bundan dolayı videoyu sonuna kadar muhakkak izleyin. Şimdi sizlerle ilk paylaşacağım bilanço Birleşim Mühendisliğin. Birleşim Mühendisliğin dördüncü çeyrekteki net karı üç yüz otuz altı milyon T L oldu. Bu net kar rakamı rekor arkadaşlar. Birleşim Mühendisliğin bugüne kadar çeyreklik bazda açıklamış olduğu en yüksek net kar rakamı oldu. Yıllıktaki net kar rakamı da rekor. iki bin yirmi dört yılında şirketin net karı dört yüz kırk beş milyon T L oldu. Ödenmiş sermayesi Birleşim Mühendisliğin iki yüz yirmi dört milyon T L. Çeyreklik bazda sermayesinin bir buçuk katı, yıllık bazda sermayesinin iki katı net kar açıkladı. iki bin yirmi üçte Birleşim Mühendisliğin zararı iki yüz seksen sekiz milyondu. Yani iki bin yirmi üçe kıyasla net karında yüzde iki yüz elli dörtlük bir artış var. Birleşim Mühendislik bugün tavan oldu arkadaşlar. yüzde dokuz nokta dokuz yükselişte fiyatlanıyor. Hisseyi de güzel düşürmüşlerdi. Yani kırk dört T L'den hisseyi on iki lira kadar düşürmüşlerdi. Şu anda on beş T L yirmi yedi kuruştan fiyatlanıyor. Zirve gördüğü tarih de Eylül iki bin yirmi üç. Hissenin şu anda bulunduğu seviyeler de, hatta şuraya bakarsak Aralık iki bin yirmi iki yılında görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Birleşim Mühendislik dördüncü çeyrekte üç yüz otuz altı milyon net kar açıkladı. üçüncü çeyrekteki net karı on altı nokta altı milyon. ikinci çeyrekteki net karı yetmiş iki milyon. birinci çeyrekteki net karı on iki milyon. iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte ise şirket beş yüz elli bir milyon net zarar açıklamıştı. Yani çeyreklik bazda bugüne kadarki en yüksek net karını açıkladı. Birleşim Mühendisliğin finansallarında net borcu da rekor. Net borcu beş yüz dokuz milyon T L oldu. Son bir yıllık karının bir nokta bir katı net borcu var. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı da rekor arkadaşlar. Yıllıkta sekiz yüz üç milyon FAVÖK üretti. Net borç FAVÖK oranı sıfır nokta altı. Borçluluğu kazancına göre çok fazla gözükmüyor arkadaşlar. Yıllıkta, yıllıkta açıklamış olduğu FAVÖK rakamı sermayesinin üç nokta altı katı.
Birleşim Mühendisliğin öz kaynakları da rekor seviyeye ulaştı. bir milyar dört yüz on iki milyon T L öz kaynağı var. Bedelsiz sermaye artırma potansiyeli bu öz kaynağa göre yüzde beş yüz otuz oldu. Öz kaynaklarını bir yılda yüzde kırk altı nokta yedi artırmış. Yıllık öz kaynak artışı dört yüz kırk dokuz nokta dokuz milyon T L. Öz kaynak artışı sermayesinin iki katı arkadaşlar. Hasılata baktığımızda hasılatta yıllıkta bir nokta yedi milyar T L'lik bir düşüş var. iki bin yirmi dört hasılatı dört milyar T L oldu. iki bin yirmi üç hasılatı beş milyar yedi yüz yirmi dokuz milyon T L'ymiş. Hasılatında bir yılda yüzde yirmi dokuz nokta dokuzluk bir düşüş var. Yıllık net kar dört yüz kırk beş milyondu. Net kar marjı yüzde on bir nokta bir. Güncel hisse fiyatı on beş T L yirmi yedi kuruş. Fiyat kazanç oranı yedi nokta yedi. Piyasa değeri defter değeri oranı iki nokta kırk iki. Hisse başı kar iki T L. Şirketin piyasa değeri üç milyar dört yüz yirmi milyon T L. Şirketin defter değeri de bir milyar dört yüz on iki milyon T L. Yani defter değerinin iki milyar T L üstünde işlem görüyor. Ve son bir yılda defter değeri artışı da dört yüz kırk dokuz milyon T L olmuş arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım diğer bilanço Odine'nin arkadaşlar. Odine bilişim yazılım sektöründe sizlerle şu ana kadar paylaşacağım onuncu şirket oluyor. dokuz şirketi paylaşmıştım. onuncu şirket Odine oluyor. Odine'de de arkadaşlar çeyreklik bazdaki net kar rakamı rekor, yıllıktaki net kar rekor, yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı rekor, öz kaynakları rekor ve hasılatı da rekor arkadaşlar. Odine'de bütün rakamlar rekor gözüküyor. Odine'nin ödenmiş sermayesi yüz on milyon beş yüz bin T L. Dördüncü çeyrekte üç yüz seksen altı milyon beş yüz yirmi bin T L net karı var. iki bin yirmi dört yılındaki net karı dört yüz iki milyon T L oldu. iki bin yirmi üçe kıyasla net karını yüzde altmış artırdı. iki bin yirmi üçteki net karı iki yüz elli milyondu. Çeyreklik bazdaki net kar artışı sermayesinin üç buçuk katı, yıllıktaki net karı sermayesinin üç nokta altı katı. Net nakit pozisyonunda arkadaşlar nakitleri borcundan daha fazla, yani borçluğunda da sıkıntı gözükmüyor. Odine'nin net nakit pozisyonu dokuz yüz seksen dört milyon T L. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamında rekor seviyeye ulaşmış. dört yüz doksan üç milyon T L FAVÖK var. Yıllıktaki FAVÖK rakamı sermayesinin dört buçuk katı. Odine'ye de bakalım bugün nasıl fiyatlanıyor. Odine'de yüzde yedi nokta yedi yükselişte. Şimdi Odine'yi sizlere daha önce paylaştım arkadaşlar. Şu çanak, kurbu desek çanağın boyu yaklaşık şuralara denk geliyordu. yüz seksen üçlere denk geliyordu ve hisse yüz altmış sekiz T L bandından bir düşüş yaşamış. Yani biraz primlenmiş esasında baktığımızda kısa sürede, yani iki bin yirmi dört Ekim'de yetmiş sekiz T L olan hisse yüz altmış sekizlere kadar çıkmış. Yani iki kat bir yükselmiş arkadaşlar.
Finansalların etkisiyle bugün yine yüzde yedi nokta yükselişte fiyatlanıyor. dördüncü çeyrekte üç yüz seksen altı milyon T L net kar açıkladı. üçüncü çeyrekteki net karı on yedi milyon. ikinci çeyrekteki net karı yüz milyon. birinci çeyrekte zarar yüz bir milyon. iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte de net kar iki yüz otuz iki milyon T L'ymiş. Odine'nin öz kaynakları rekor seviyeye ulaşmış. bir milyar sekiz yüz doksan dört milyon öz kaynağı var. Bedelsiz sermaye artırma potansiyeli yüzde bin altı yüz on dört. Öz kaynaklarını bir yılda bir milyar iki yüz üç milyon T L artırmış. Yani öz kaynak artışı sermayesinin on nokta dokuz katı. Öz kaynaklarını bir yılda yüzde yüz yetmiş dört artırmış arkadaşlar. iki bin yirmi üç öz kaynağı altı yüz doksan milyonmuş. iki bin yirmi dört öz kaynağı bir milyar sekiz yüz doksan dört milyon T L olmuş. Hasılatı da rekor. Yıllıkta bir milyar yüz doksan dokuz milyon hasılata ulaşmış. Son bir yılda hasılatı dört yüz yirmi sekiz milyon T L artmış. Yani iki bin yirmi üçe kıyasla hasılatında yüzde elli beş nokta altılık bir artış var. Yıllık net karı dört yüz iki milyondu. Net kar marjı yüzde otuz üç nokta beş. Güncel hisse fiyatı yüz otuz yedi T L. Şimdi bilişim yazılım sektöründe sizlerle paylaştığım finansallarda fiyat kazanç oranı ortalaması yedi şirketin otuz arkadaşlar ve Odine'nin fiyat kazanç oranı otuz yedi nokta altı. Yani buradaki sektör ortalamasının üstünde gözüküyor F K olarak. Yani kazancına göre hisse fiyatı biraz artmış. Şimdi burada on şirketin, yani bilişim yazılım sektöründe finansalları açıklanan on şirketin piyasa değeri defter değeri oranı ortalaması altı otuz bir. Odine'nin piyasa değeri defter değeri oranı da yedi doksan dokuz arkadaşlar. Yani yine sektör ortalamasının üstünde bir P D D D oranı var. Piyasa değeri şu anda on beş milyar yüz otuz sekiz milyon T L. Şirketin defter değeri ise bir milyar sekiz yüz doksan dört milyon T L. Defter değerinin on üç nokta iki milyar üstünde işlem görüyor. Ve son bir yıldaki defter değeri artışı bir milyar iki yüz üç milyon T L olmuş arkadaşlar. Yani Odine'nin piyasa değeri defter değeri oranı bire düşmesi için her yılda böyle bir milyar iki yüz üç milyon defter değeri artışı olsa on bir yıl gerekiyor arkadaşlar ama bütün şirketler P D D D oranı bir olacak diye bir şey yok. Burada sektör ortalamasına bakmak daha doğru olabilir arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım diğer bilançoda Kütahya Porselen'in arkadaşlar. Kütahya Porselen'de de iki bin yirmi üçe kıyasla net karında yüzde üç yüz yirmi sekizlik bir artış var. Güzel bir artış olmuş. Kütahya Porselen'in bilançosunda rekor olan rakamlar yıllık FAVÖK rekor, bir de öz kaynakları rekor arkadaşlar. Kütahya Porselen'in ödenmiş sermayesi otuz dokuz milyon dokuz yüz on altı bin T L. Yani düşük sermayeli şirketlerden biri.
Dördüncü çeyrekte seksen milyon net karı var. Yani sermayesinin iki katı net karı var. Yıllıktaki net karı iki yüz otuz iki milyon T L oldu. Sermayesinin beş nokta sekiz katı yıllıkta net karı var. iki bin yirmi üçte elli dört milyonmuş net karı. iki bin yirmi üçe kıyasla net karını yüzde üç yüz yirmi sekiz artırmış. Kütahya Porselen'in de borçluğunda sıkıntı gözükmüyor. Net nakit pozisyonunda şirket, yani nakitleri borcundan daha fazla. Net nakit pozisyonu kırk beş milyon altı yüz on bin T L. Yıllıktaki FAVÖK rakamı rekor seviyeye ulaşmış. yedi yüz altmış beş milyon FAVÖK üretmiş bir yılda. Zaten borçluğunda bir sıkıntı yoktu. FAVÖK'ün sermaye oranı on dokuz nokta iki kat, yani yıllıkta sermayesinin on dokuz katı FAVÖK açıklamış. Burada öz kaynaklarda rekor seviyeye ulaşmış. üç milyar yüz yetmiş beş milyon T L öz kaynağı var. Bedelsiz sermaye artırma potansiyeli Kütahya Porselen'in yüzde yedi bin sekiz yüz elli dört arkadaşlar. Kütahya Porselen'e de bakalım. Bugün nasıl fiyatlanıyor? Kütahya Porselen de bugün yüzde altı nokta yedi yükselişte yetmiş dokuz buçuk T L'den fiyatlanıyor ama boşluk bırakarak bir yükseliş var burada. Kütahya Porselen'de yirmi iki Nisan iki bin yirmi dörtte yüz yirmi T L'ler görülmüş ve ondan sonra hisseyi elli dokuzlara kadar düşürmüşler. Şu anda da yetmiş dokuz buçuk T L'den fiyatlanıyor ama geçmişte hisse Kasım iki bin yirmi birde yüz otuz beşleri görmüş. Kasım iki bin yirmi birde yüz otuz beş T L'leri görmüş. Kütahya Porselen'in öz kaynakları bir yılda iki yüz yirmi altı milyon T L artmış. Yani yüzde yedi nokta yedilik bir öz kaynak artışı var. Öz kaynak artışı sermayesinin beş nokta yedi katı. Hasılatında yıllık bazda doksan dört nokta altı milyon T L'lik bir düşüş var. iki bin yirmi dört yılı hasılatı üç milyar iki yüz doksan üç milyon T L olmuş. Yıllık net karı iki yüz otuz iki milyondu. Net kar marjı yüzde yedi nokta bir. Güncel hisse fiyatı yetmiş dokuz T L elli beş kuruş. Hisse başı kar beş T L sekiz kuruş. Fiyat kazanç oranı on üç nokta yedi. Piyasa değeri defter değeri oranı bu şirketin bir arkadaşlar. Yani piyasa değeri üç milyar yüz yetmiş beş milyon T L defter değerinden işlem görüyor. Evet, üç bilançoyu detaylı sizlerle paylaşmak istedim. Bir de, e, kurumların paylaşmış olduğu hisselerle ilgili hedef fiyat seviyeleri var. Bayağı bir hedef fiyat paylaşımı var arkadaşlar. Hepsini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Yani videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bugün de borsamız yüzde bir nokta dört yükselişte. Şeker Yatırım B İ M için, yani BİMAS için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Şeker Yatırım'ın BİMAS için hedef fiyatı yedi yüz altmış altı T L on kuruş ve tavsiyesini de al olarak korumuş. B İ M için, e, Q N B Invest de yedi yüz yetmiş sekiz T L hedef fiyat vermişti. İki kurumun ortalama hedef fiyatı B İ M için yedi yüz yetmiş iki T L on kuruş oldu. Marbaş Menkul'ün bir hedef fiyat paylaşımı var ama Marbaş Menkul bizim listemizde yoktu. Bu kurumu da ekleyelim arkadaşlar.
Marbaş Menkul İndeks Bilgisayar için hedef fiyatı on üç T L elli üç kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Şimdi İndeks Bilgisayar için Oyak Yatırım on dört T L otuz kuruş hedef fiyat vermişti. İndeks Bilgisayar için iki kurumun ortalama hedef fiyatı on üç T L dokuz kuruş oldu. Deniz Yatırım Alkım Kimya için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Alkım'ı da listeye ekleyelim. Deniz Yatırım Alkım Kimya için hedef fiyatı yirmi dört buçuk T L, tavsiyesini tut olarak korumuş. Yine Deniz Yatırım Hektaş için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Hektaş'ı da listeye ekleyelim. Hektaş'ın da finansallarını detaylı bugün sizlerle paylaştım. Deniz Yatırım'ın Hektaş için hedef fiyatı dört T L sekiz kuruş, tavsiyesini sat olarak korumuş arkadaşlar. Deniz Yatırım K M Pur için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. K M Pur da listemizde yoktu. K M Pur'da ekledim. Deniz Yatırım'ın K M Pur yani Kimpur için hedef fiyatı otuz üç T L, tavsiyesini al olarak korumuş. Deniz Yatırım İndeks Bilgisayar için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Deniz Yatırım'ın İndeks Bilgisayar için hedef fiyatı on T L sekiz kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yani üç kurumun İndeks Bilgisayar için hedef fiyatı on iki T L dokuz kuruş oldu. Deniz Yatırım Alfas için de hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Deniz Yatırım Alfa Solar Enerji için hedef fiyatı seksen iki T L, tavsiyesini tut olarak korumuş. Ak Yatırım Koton için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Ak Yatırım'ın Koton için hedef fiyatı otuz iki T L, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Ak Yatırım Bimas için hedef fiyatı sekiz yüz on sekiz T L, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Bimas için üç kurumun ortalama hedef fiyatı yedi yüz seksen yedi T L oldu. Yapı Kredi Yatırım Şok Marketler için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Şok Market için Yapı Kredi Yatırım'ın hedef fiyatı altmış iki T L, tavsiyesini de al olarak korumuş. E, Yapı Kredi Yatırım'ın e, Bimas için hedef fiyatı sekiz yüz kırk dört T L, tavsiyesini al olarak korumuş. Yani BİM için şu ana kadar dört kurumun ortalama hedef fiyatı sekiz yüz bir T L elli kuruş oldu. Yapı Kredi Yatırımı yine Aselsan için bir hedef fiyatı var. Yapı Kredi Yatırım'ın Aselsan için hedef fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Bunu sizlerle paylaşmıştım. E, Aselsan için on yedi kurumun ortalama hedef fiyatı yüz yirmi bir T L yirmi kuruş. BİM de bilanço sonrası güne yüzde sıfır nokta elli sekiz artıyla başladı. Yine Orge Enerji bilanço sonrası güne yüzde dört nokta sekiz artıyla başladı. Şok Marketler bilanço sonrası güne yüzde dört düşüşle başladı arkadaşlar. Oyak Yatırım Torunlar Gayrimenkul için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Torunlar Gayrimenkul listede yoktu, ekleyelim. Oyak Yatırım'ın Torunlar Gayrimenkul için hedef fiyatı yetmiş beş T L altmış altı kuruş.
Tavsiyesini de endekse paralel getiriden endeks üstü getiriye yükseltmiş arkadaşlar. Halk Yatırım İndeks Bilgisayar için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Halk Yatırım'ın İndes için hedef fiyatı on T L sıfır sekiz kuruş, tavsiyesini de al olarak korumuş. Yani İndeks Bilgisayar için şu ana kadar dört kurumun ortalama hedef fiyatı on iki T L yirmi kuruş oldu. İntegral Yatırım BİMAS için hedef fiyat paylaşımında bulundu. İntegral Yatırım'ın BİM için hedef fiyatı yedi yüz altmış dört T L'den sekiz yüz yirmi T L'ye yükseltmiş arkadaşlar. BİM için şu ana kadar beş kurumun ortalama hedef fiyatı sekiz yüz beş T L yirmi kuruş oldu. Deniz Yatırım'da BİM için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Deniz Yatırım'ında BİMAS için hedef fiyatı yedi yüz elli beş T L elli kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Deniz Yatırım şok marketler için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Deniz Yatırım'ın şok market için hedef fiyatı elli sekiz buçuk T L, tavsiyesini tut olarak korumuş. Halk Yatırım BİMAS için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Halk Yatırım'ın BİMAS için hedef fiyatı yedi yüz yetmiş dört T L sekiz kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Halk Yatırım Torunlar Gayrimenkul için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Halk Yatırım'ın Torunlar Gayrimenkul için hedef fiyatı seksen bir T L altı kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Halk Yatırım şok marketler için hedef fiyatı elli beş T L yirmi dört kuruştan elli bir T L elli kuruşa düşürmüş, tavsiyesini tut olarak korumuş. Garanti B B V A Yatırım da şok marketler için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Garanti B B V A Yatırım şok marketleri için hedef fiyatı altmış altı T L bir kuruş, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Ak Yatırım Torunlar Gayrimenkul için hedef fiyatı doksan T L'den doksan üç T L'ye yükseltmiş, tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Ve Torunlar Gayrimenkul için şu ana kadar üç kurumun ortalama hedef fiyatı seksen üç T L dört kuruş oldu. Garanti B B V A Yatırım e, BİMAS için hedef fiyat paylaşımında bulundu. Garanti B B V A Yatırım BİMAS için hedef fiyatını sekiz yüz kırk yedi T L sekiz kuruştan dokuz yüz T L yükseltmiş. Tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. BİMAS için de arkadaşlar sekiz kurumun ortalama hedef fiyatı sekiz yüz yedi T L bir kuruş oldu. Ak Yatırım İndeks Bilgisayar için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. İndeks Bilgisayar için hedef fiyat Ak Yatırım'ın on iki buçuk T L, tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş.
Dün de arkadaşlar Alnus Yatırım M L P Sağlık için yani M-Park için hedef fiyat paylaşımında bulunmuştu. Bunu sizlerle paylaşma fırsatı bulamamıştım. M-Park için Alnus Yatırım'ın hedef fiyatı dört yüz altmış sekiz T L'den dört yüz seksen yedi T L'ye yükseltti. Tavsiyesini de al olarak korudu. M-Park için, e, şu ana kadar yedi kurumun ortalama hedef fiyatı beş yüz kırk altı T L otuz kuruş oldu. Vakıf Yatırım yine dün Emlak Konut Gayrimenkul için hedef fiyatı on dört buçuk T L'den yirmi iki T L dört kuruşa yükseltti. Tavsiyesini de al olarak korudu. Emlak Konut Gayrimenkul için de şu ana kadar dört kurumun ortalama hedef fiyatı yirmi T L doksan beş kuruş oldu. Yine Ziraat Yatırım dün Türk Telekom için hedef fiyat paylaşımında bulundu. Ziraat Yatırım'ın Türk Telekom için hedef fiyatı altmış bir T L elli kuruş, tavsiyesini de al olarak korumuş. Yine Alnus Yatırım Türk Telekom için hedef fiyat paylaşımında bulundu. Alnus Yatırım'ın Türk Telekom için hedef fiyatı yetmiş T L'den yetmiş beş T L'ye yükseltmiş ve tavsiyesini al olarak korumuş. Türk Telekom için de sekiz kurumun ortalama hedef fiyatı yetmiş altı T L dört kuruş arkadaşlar. Evet, hedef fiyat paylaşımları şu anda böyle. Yine gün içerisinde kurumlar hedef fiyat paylaşırlarsa akşam sizlerle paylaşacağım videoda bunları sizlere aktarırım arkadaşlar. Şimdi Kap'ta M I A Teknoloji'nin bir haberi var. Bir özel durum açıklaması. Özet bilgi: Tripi Mobility Teknoloji A Ş'nin münhasır distribütörlük anlaşması. Açıklama şöyle: bağlı ortaklığımız Tripi Mobility Teknoloji A Ş, küresel elektrikli mobilite sektörünün önde gelen üreticilerinden burada Çinli Dynabic firması ile münhasır distribütörlük anlaşması imzalamışlar arkadaşlar. Bu anlaşma kapsamında Tripi Mobility Teknoloji A Ş, Türkiye ile Avrupa Birliği üyesi yirmi üç ülkede paylaşımlı elektrikli bisikletlerin tek yetkili distribütörü olmuştur. Söz konusu bölgede satış, dağıtım ve müşteri talepleri yalnızca Tripi Mobility Teknoloji A Ş tarafından yönetilecektir. Bu önemli işbirliği bağlı ortağımız Tripi Mobility Teknoloji A Ş'nin uluslararası pazardaki konumunu güçlendirirken sürdürülebilir ulaşım çözümlerinin yaygınlaştırılmasına katkı sağlayacaktır denmiş arkadaşlar. Bu haber M I A Teknoloji'nin haberiydi. M I A T'ye bir bakalım bugün nasıl fiyatlanıyor. Evet, M I A Teknoloji'de kırk iki T L sıfır sekiz kuruş yüzde sıfır nokta beş yükselişte fiyatlanıyor. Evet, M I A Teknoloji'yi de zirveden seksen üçlerden ise otuz birlere kadar düşürmüşlerdi. Son bilanço net kar güzel gelmişti. Dördüncü çeyrekte bir milyar dört yüz otuz milyon net karı vardı.
Ve hisse otuz birlerden kırk ikiye kadar kısa sürede yükseldi arkadaşlar. Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Akşam yine bilançolarla devam ederiz arkadaşlar. BIST yüzün tamamını detaylı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoların yorumlar kısmında belirttiğiniz hisseleri de öncelik vererek detaylı bir şekilde bilançoları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.